Türkiye, Gazze, Sudan, Afganistan. Çocuklar dünyanın dört bir yanında sonu gelmeyen felaketlerle mücadele ediyor. UNICEF her çocuk için durmaksızın çalışıyor. Onların temiz suya, gıdaya, beslenme tedavisine ve sağlık hizmetlerine erişimini sağlıyor. Psikososyal destek ve kaliteli eğitime ulaşmasını destekliyor. Biliyoruz, çocukların gücü yarının gücü. Sen de gönüllü bağışınla bu güce ortak ol. UNICEF, her çocuk için.
Film sırasında fısır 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 konuşanlara olan gıcıklığınızı yatıştırmaz. Ama açlığınızı yatıştırır. Açlık yatıştırma denince akla gelen ilk marka Çizi.
Hoş gel. Aa, enişte.
Ne haber? Şuna bir el atsanıza.
Şöyle güzel bir sinema atmosferi yaratalım dedik.
Abla bu ne?
Beko'dan Google TV.
Bırak bana. Otel odasında oynarız diye alalım dedik.
Ekranı 120 Hz QLED olunca tabii.
Oyun akıyor.
Burak ne oluyor?
Aynı maçtaymışsın gibi oluyor.
Beko'dan Google TV'ye alışanlar başkasıyla yapamazlar. Şık tasarım, üstün görüntü ve ses kalitesi, zengin ve kişiselleştirilmiş içerik dünyası. Yeni nesil TV deneyimi için Beko'dan Google TV.
Beko'yla.
Dido Trio'dan yepyeni Colors.
Enfes çilek aromalı ve nefis limon aromalı. Çok yakışır. 3 çikolatalı Dido'nun benzersiz yepyeni lezzetleri. Dido Trio'dan Colors. Benzersiz olmanın tadı bambaşka oluyor.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Semruk. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
Al Nikocuğum. Çokonadis baklavas. Çokonadis baklavas. Ya komşu, hayallere dalma. Bu bizim yılların çokonatı. Şimdi de baklavalısı çıktı.
Geceyi huzurlu geçiren çocuklar güne enerjik, mutlu ve daha uyumlu başlar. Melisa ve Papatya'nın sinerjisiyle huzurlu geceler için Bye Bye Night Damla.
İçimde bir mutluluk var. Neden sorma, komik kaçar. İçim içime sığmaz, dolup dolup taşar. La Viva.
Dolu dolu kakao, çikolatalı krema ve sütlü çikolata. La Viva'nın dayanılmaz lezzetiyle
hayatı dolu dolu yaşa.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Semruk. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
5 dakika daha yatakta kal. Hadi replikler aklımda kal. Aksi olsa şaşırırım. <laughs> Trafikte kal, kendin kal, zirvede kal, bozma kendini, rolde kal. Oo, tam da burada kal. Ülker çikolatanın kokusunu içine çek, kala kal. Bir parça kopar, bir parça daha. Hayran kal. Yani en güzel anında kal.
Ülker çikolata her günün en güzel anı.
Dermoskin Be Bright Serum'la ışıltınızı yakalayın. Farklı cilt tiplerine özel ve derinlemesine etkili lipozomal teknolojisi sayesinde aktif maddeler cildinizde kolayca emilir. Her damlada maksimum etki yaratan Be Bright Serum serisi şimdi eczanelerde.
I'm here, I'm here. It's been a while since you've had one of those nightmares.
It's only fragments. Nothing's clear.
Your blood comes from dukes and great houses. Here, we're equal.
I'd very much like to be equal to you.
Maybe I'll show you the way.
Deal with this prophet.
Send assassins.
Feyd-Rautha, he's psychotic.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
Silence!
This prophecy is how they enslave us!
Daddy!
Güç sendeyse oyunun kontrolü de sende. Excalibur. Oyunda güç budur.
Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz.
Adı üstünde yatırım. Olanı alacağım, oraya yatıracağım. İnsan güvenmek istiyor. Her şey şeffaf olmalı. Her bu deniz gibi.
Her şey bu kadar şeffaf. Paribu, bugün sektörde ödenmiş sermayesi en yüksek şirket ve son 4 yılda ödediği vergi 180 milyon doların üzerinde. Şeffaflığın gücüne inanıyorsanız doğru yer Paribu.
Lütfen dikkat! Sayın misafirlerimiz, film başlamadan önce salonda sayım yapılmaktadır. Sayım sonunda bilet ibrazı yapamayan biletsiz misafirlerimize kanuni işlem uygulanacaktır. İyi seyirler.
Genel izleyici için uygundur.